Merhaba sevgili izleyiciler. Bu seride Sızıntı Dergisi'nde yayınlanan ve daha sonra Çağ ve Nesil serisi şeklinde kitaplarda derlenen, toparlanan Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin doğrudan kaleme aldığı eserlerinden, başyazılarından analizlerimize devam ediyoruz. Mayıs 1979 Sızıntı 1. yılının 4. sayısındaki başyazıyı konuşacağız. Yazıyı konuşmadan evvel kapağı ve derginin içeriğine de biraz bakmak istiyorum. Bu şekilde hangi kontekst içerisinde ne anlatılmış meselesi daha anlamlı olabilir. Bu metni podcast olarak veya işte videodan sadece dinlemekle yetinecekler için bazı şeyleri de biraz izah etmeye çalışacağım her şeyde olduğu gibi. Ama siz fırsat bulursanız ilgili linklerden kendiniz de daha da detaylı bakabilirsiniz. Kapakta şöyle bir yani ifade var. Geceler kemer kuşanmış, gonceler kemer kuşanmış baharı alkışlıyorlar diye. Burada yine çiziminin içi doldurulmamış genç bir adam, takım elbiseli gibi gözüküyor böyle bir adam. Elinde bir demet çiçekle Said Nursi'nin sıklıkla bilindiği katran ağacı, Isparta'da sanırım idi. Katran ağacına gelmiş. Orada bir demet çiçek ona sunuyor gibi bir hali var. Bir süliyet, bir mana şeklinde gelmiş. Hani doğrudan şey gibi de değil. Kapakta oldukça da işte o bir demet çiçeğe hem başaya yürümüş buğdaylar hem papatyalar hem de laleler şeklinde böyle bir demet çiçek de var. Bu neden önemli? Çünkü yazı Hep Ağladık yazısı, yani başyazı aslında biraz da bu kapakla ilgili bir mesele. Biraz ileride ele aldığımızda konuşacağız. Bunun haricinde yani kapağı konuştuktan sonra dördüncü sayıda Fethullah Gülen Hoca Efendi Hep Ağladık yazısını ele alıyor. Sonunda zaten bazı kelimeler de var. Sonra işte Sızıntı Dergisi'nin ortaya çıkarmaya çalıştığı konjektürü veya işte template veya derler dizgiye uygun bir şekilde ikinci yazı develerin, yani develere dair biraz daha bilimsel bir yazı var. Sonra devamında işte şefkat kavramı üzerine bir yazı var. Daha sonra devamında Tevrat, İncil, Kur'an ve orada ilim meselesi, yine ilimle ilgili bir yazı var. Daha sonra devam ediyor bu yazıdan sonra, Suat Yıldırım'ın bu yazısından sonra organlardaki esrarlı çalışma. Yani din, bir dinden bir de işte diyelim ki bilimden yazılar bu şekilde devam ediyor. Sonra Bediüzzaman Said Nursi'den bir sadeleştirilmiş bir parça var. O da önemli yani. Onun haricinde devam ediyor yazı işte yani bu sadeleştirilmiş parçadan sonra işte muhteşem nakış üzerine yine bilimsel bir yazı var. Sessizlik kavramı üzerine yazı var. Kapıcıya bahşiş şeklinde yine Bediüzzaman Said Nursi'den bir Hafif sadeleştirme var. Koruyucu hekimlik üzerine bir şey var. Sevgili sızıntıya diye bir mektup var. K. Gülen yazmış. Yani bu sancı, ızdırap, acı üzerine bir mesele ve bunun aslında temelde faydalı, olumlu bir duygu olduğu üzerine bir yazı var. Bu da ilginç. Hem yazarının soyadının Gülen olması hasebiyle ilginç. Sorular, cevaplar var nihayetinde. Buralarda da bazı konular ele alınıyor. Yine bir genç adam, bir köy ustasız, bir köy muhtarsız, bir iğne ustasız olmaz şeklinde bir arka kapakta yine başka bir Said Nursi'den başka bir parçanın sadeleştirilmiş versiyonu var. Bu sadeleştirmeler ilginç o dönem, hani büyük tartışmalara sebep oldu mu olmadı mı bilmiyoruz ama Sızıntı dergisi böyle bir kontekste oturuyor. Bunu görüyoruz. İşte başyazı var. Henüz orta yazılar dediğimiz şeyler yok. Bir bilim, bir din, bir bilim, bir din şeklinde işleyen bir serencamesi var. Şimdi burada müsaadenizle yazıya başlamak istiyorum ben. Yazar hep ağladık diye başlıyor bu yazıya. Hep ağladık. İnsan tabii daha şey bir yazı bekliyor hep ağladık dediği zaman. Bakalım neler söylemiş. Şimdi kapakta biliyorsunuz Üstad'ın, yani Said Nursi'nin Barla'daki kürsü gibi kullandığı, çeşitli kitaplarını yazdığı veya yazdırdığı o katran ağacına bir atıf var ve ona gençlerin bir ne derler, bir demet gül, bir çiçek getirmesi üzerine bir şey var. Bununla ilgili zaten yani Emirdağ lahikasında hani ben bir yerden sonra ta 300 sene sonraki yüksek asrın arkasında gizlenmiş Ömerlere, Saidlere sesleniyorum diye ben acele ettim, kışta geldim. Siz inşallah cennet asa bir baharda gelirsiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaklar. Sizden şunu rica ederim ki mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit mezarıma uğrayınız. O çiçeklerden birkaç tanesini mezar taşı denilen kemiklerimi misafir eden toprağın kapıcısının başına bırakınız gibi bir şey vardı. Buna bir vurgu var yani. Ayrıca K. Gülen isimli yazı da yani biraz da Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yazı tarzını andıran bir yazı. Tabii ki öyle de olmayabilir. Şimdi yazı şöyle başlıyor. Ağlamak kaderimiz oldu. Yıllar yılı ağlamadan başka bir şey bilemedik. Ölen insanımıza, yıkılan umranımıza, tarumar olan harmanımıza ve kaidesiz kalan ümidimize ve cesaretimize. Hayat fanusumuzu elinde gördüğümüz batılı bizden çok evvel uzanmıştı musalla taşına.
Hayat fanusundan çözüm önerilerini elinde gördüğümüz Batılılar işte bizden daha evvel musalla taşına uzandılar. Onun ölümü Nietzsche'nin hayalinde Tanrı'ya ölüm biçip de Tanrı öldü diye ilan ettiği güne dayanır. Aslında ölen batılı idi ve zavallı insanımızdı. Mahbesten çıkıyorum derken bataklığa gömülen insanımız. Her şeyi red ve inkar eden serazat insanımız. Hangi mahbesten kurtulmuş ve neyi bulmuştu? Hiçbir şeyi. Ne kurtulduğu ne de bulduğu bir şey yoktu. Sadece hayat ritmi değişmiş ve farklı bir çizgide duyulan yine aynı cümbüştü. Burada Nietzsche'nin Nietzsche'ye yaptığı vurgu, yani Tanrı öldü meselesi, Nietzsche ile ilgili yani tartışılan kimilerine göre bağlamından çıkarılmış bir ifade. Yani mesela burada çok basit bir şekilde ilk paylaşıldığı zaman Tanrı öldü diye böyle zafer narası atan bir ateistin ifadesiymiş gibi gelebilir. Nietzsche de biraz inanç konusunda hani çok detaylı bilinmeyen veya herkesin çok detaylı şeyini bilmediği ve dolayısıyla işte ateistler Tanrı öldü diyor, Nietzsche bunu söylüyor gibi önemli bir ifade şey. Ama daha detaylı bakıldığı zaman yani Batı'da bir değerler manzumesi olan işte Hristiyanlık ve Yahudi, Judeo-Hristiyan dedikleri, yani Hristiyanlık ve Yahudiliğin ortaya çıkardığı bir iyi kötü bir ahlak şeyi vardı. Ve bunun ortadan kalkmasıyla beraber bir boşluğa düşen insanlıkla ilgili çeşitli şikayetler, bunun ortadan kaldırılmasına iki insanın negatif rolünü filan da ele alıp bunu söylerken kullandığı bir ifade ve buradan ilgili bazı soruların tamamının hani bağlamından çıkarılıp belki tek başına Tanrı öldü diye böyle sanki nara atan bir şeymiş gibi değerlendirilmesi var. Aslında ölen gerçekten hani Batı'nın bir manada kaybettiği bir pusula. Yani insan nasıl yücelir, nasıl alçalır, ahlaki değerleri nedir meselesini uzun bir süre 2 milenyum, 3 milenyumdur çözen bir değerler sistemi vardı. Bunun ortadan kalkması ve bunun ortaya çıkardığı yeni sorunlar üzerine bir konuşma tamamen. Evet, Batı'da çok tartışılan bir mesele. Burada bu böyle mi ele alınıyor yoksa başka bir şekilde mi ele alınıyor? Orayı bırakıyorum. Devamında şöyle devam ediyor. Evet, Helene cadısı yeni bir kalbe keman çekmişti. Kalbin kime ait olması ne ifade eder? Zafer şeytanın olduktan sonra. Christopher Marlowe'da mağdur Doktor Faust, Goethe'de sadece Faust. Her iki toy aşıkın maşukası da Hellenizm melikesi değil mi? Şeytan aynı şeytan ama anlayan kim? Evvelki gün Truva atı önünde tahta at, evvelki gün Truva önünde tahta at, dün batıyı yutan bir dev, bugün bütün bir medeniyet enkazı üzerine oturmuş ejderha, ümitlerimizle beraber duyarlılığımızla alıp götüren bir ejderha. Burada da bayağı bir değerlendirme var.
İşte bu Helene cadısı ile ilgili şeylere baktığınız zaman İngiltere'de insanları kandıran bu ispiritüalizme, cadılık meselesi üzerine şey yapan bir cadıya bir atıf olabilir. Veya bilmediğimiz başka bir Helene cadısı, The Witch of Helene de olabilir. Yani şeyde bakılabilir. Ama ben de bu yazıyla beraber o öğrendim. Yani Christopher Marlowe'un bir Doktor Faust üzerine bir eseri var. Goethe'nin de meşhur bir Faust eseri var. Basit manada Goethe'nin Faust eserinde Faust şeytanla bir anlaşma yapıp dünyada gücü ele geçirmeye çalışan, bu şekilde yani hırsının kurbanı olan bir karakteri temsil ediyor. Christopher Marlowe'un yazdığı Doktor Faust eserinde yine şeytanla bir anlaşma var ama biraz daha insanı anlamaya yönelik, daha çok karakterin olduğu, insanı ve insan doğasını anlamaya yönelik bir çaba var. Doğrudan hani işte insan hırsının kurbanı oldu, kaybetti şeklinde bir şey yok. Her iki durumda da belki yazarın burada vurgulamak istediği, her iki durumda da şeytanla anlaşma yaptığı için kaybeden bir şey var. İkisi arasında hem biraz fark var hem biraz yok. Sonrasında Truva atı önünde tahta at, işte Batı'nın Doğu'yu böyle kandırarak işgal etmesi, Truva'daki o tahta at ile beraber Truva'nın işgal edilmesi üzerine bir şey var. Devamında Batı'yı yutan bir dev, bu biraz Dünya Savaşı'na benziyor, o döneme en yakın şey. Bugün bütün bir medeniyet enkazı üzerine oturmuş ejderha, yani Batı bir manada yani henüz İkinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış bir şey. Ümitlerimizle beraber duyarlılığımızı da alıp götüren bir ejderha diyor. Sonra diyor ki Batı'daki kaynaşmadan, yıkılıştan bize ne? Yani niye bunu konuşuyoruz? Ab-ı pake ne zarar vakvayı kurbağadan, yani işte hani temiz şeylere kurbağaların vakvaklamasından ne zarar var diyenler, diyecekler çıkabilir. Ama iş hiç de öyle olmadı. Oradaki sarsıntı bizi de yerle bir etti. Setler yıkıldı, köprüler çöktü, sular perişan oldu. Cami de gitti, mihrabı da. Bu kızıl kıyametin dışında kalamadık. Keşke kalabilseydik. Asırlar boyu geliştirdiğimiz, olgunlaştırdığımız topyekün kıymetlerimizle bu büyük vakuma mukavemet edemedik ve yutulduk, yutulduk ama kesen, biçen, çiğneyen de kendi dişlerimiz oldu diyor. Şimdi burada da biraz yani Batı'da olan biten hadiseler o dönem için nedir? İşte Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan işte Soğuk Savaş dönemi, komünizm, antikomünizm, bütün ülkeleri kutuplaşmaya iten, taraf olmaya iten meseleler filan. Bir manada onun bir parçası haline gelmiş olan bir medeniyet. Hani İşte bir tarafıyla diyelim Rusların getirdiği komünizme daha yakın olan veya onun inhisarında olan Müslümanlar, öbür tarafında Amerikan yanında böyle kendi içinde kendi kendiyle mücadele eden, 1979 itibariyle neredeyse sağ sol çatışması birbirini öldüren bir jenerasyon var. Böyle bir şeyde konuşuyor. Yani Batı'da ne olduğu bizi ilgilendiriyor diyor. Sonra yıllarca ağlayıp nalan olduk. Şirişki çeşmimiz çağlayandan farksız akıp gitti. Şirişki çeşm zaten aşağıda söylüyor. Gözyaşımız çağlayandan farksız akıp gitti. Eski halimize, yitirdiğimiz ikbalimize anadan babadan yetimler gibi ağladık. Dost vefaya yanaşmıyor, düşman cefadan doymuyor. Talih zebun, bizler bitik, inledik durduk. Üstümüzde eninden bir bulut, çevremizde feryattan bir lücce. Yani feryattan bir engin geniş. Çok karamsar bir ortam tanımlıyor. Abisten ise sefa-u kederdir leyal hep, gün doğmadan meşime-i şepten neler doğar. Burada biraz pozitif şey yapıyor. Bir şey. Geceler hep sefa ve kedere safa ve kedere gebedir. Yani her ikisine de şey. Hele gün doğmadan gecenin döl yatağından neler doğar diyor. Nihayet biz bin bir girdapla pençeleşmeye duralım. Neslimize gülen, yani burası ilginç. Buraya kadar mesela böyle karamsar bir tablo çizdikten sonra yazar şeye dönüyor. Diyor ki nihayet biz bin bir girdapla pençeleşmeye duralım. Neslimize gülen şafaklar ufkumuzda zuhur etti. Ama yine ağlıyoruz. Dün bir harap zare, bugün bir lale zare. Dün yıkılmış bir şey, bugün bir lale bahçeliğine, neyse yani bazen iyi bazen kötü şeylere. Ağlıyoruz kasvetli bulutların çözülüşüne, bazı sıkıntıların gitmiş olmasına. Gözü kurumuş semamızdan sağanak sağanak yağmur dökülüşüne, bazı rahmet şeylerinin gelmesine de ağlıyoruz. Her ikisine de ağlayarak tepki veriyor. Kimisine sevinç ağlaması, belki kimisine üzünç ağlaması. Zeminin burcu burcu bahar kokuşuna ve her şeyin yeniden dirilişine. İşte buralarda bu pozitif mesajlar veriyor. Buralarda biraz o kapaktaki resme gönderme var. Şurada emekleyen civcivlere, onlar işte kuluçkaları bilmiş yeni civcivler var 1979'da bahsettiği şey. Beride formasını takmış tomurcuklara, hani başağa yürüyecek tomurcuklara. Ötede bin iniltiye, bin sancıya, bu da muhtemelen doğum sancısı, yani bin doğum sancısı, bin inilti. Bunlara da ağlıyoruz biraz rahmet şeyi üzerine. Yani aslında bağladığı, hani hep ağlıyoruz diye yazıya başladı. Sanki böyle çok karamsar bir şey çizecekmiş gibi bir şeyi vardı. Dünya ve içindeki sıkıntılar, şeyler, batının çare olarak gözükmesi, şu bu gibi şeyleri bahsettikten sonra birden olayı ümitli bir şeye getirdi. Orada devam ediyor. Elimizde bahardan bir demet gül, gözümüz güle şebnem yetiştirmekte ve asrın garipleri olarak kışta gelmişin kapısında büyük beşareti mırıldanıyoruz. İşte bu biraz daha Risale-i Nur kültürüne vakıf olan kişilerin anlayabileceği Programın başında ifade ettiğim, ben acele ettim, kışta geldim. Sizler cennete asa bir baharda geleceksiniz diyen Bediüzzaman Said Nursi'ye vurgu ve kapaktaki resmin izahı gibi. Yani diyor ki yazar aslında bize çözüm önerilerini söylemeye başlamadan evvel bir bahar başlıyor. Bunun müjdesini bu yazıyla veriyor. Tohumların başak saldığını, pardon, sümbüllerin kemer kuşandığını, tohumların başak saldığını, gülün gamze çaktığını, bülbülün name attığını ve bir nevbahar olduğunu, bir ilkbahar olduğunu başladık. Attığın sonra direkt şeye dönüyor Said Nursi'ye. Attığın dipdiri tohumların kısmen soldurduğumuz çiçekleriyle huzuruna geldikse bizi kınama, sultana sultanlık, nitekim gedaya gedalık yaraşır. Biz kötü devrin rüzgar vurmuş garipleri, ruh ve gönül hayatına eremedik ve durulamadık. Nazardan dur kılma bendeganı gözle sultanım. Yani bize de ne derler? Gözünden ırak eyleme gibi doğrudan Said Nursi ile bitiriyor. Yani nasıl başladı? Ağlamak kaderimiz oldu. Yıllar yılı ağlamaktan başka bir şey bilmedik. Ölen insanımıza, yıkılan tarumanımıza diye bu yazıyı bir baharın gelişini müjdeleyerek bitirdi ve Said Nursi'ye hani bizi, yani senin getirdiğin misyonu devam ettiriyoruz gibi açıkça şey yapan bir noktaya getirdi. Peki neyden bahsediyor metin çok açıkça bakınca? Çok açıkça baktığı zaman Bediüzzaman Said Nursi'nin bahsettiği nur tohumlarının yeşerdiği ve o baharın, yeni baharın gelmeye başladığını anlatmaya, vurgulamaya çalışıyor diyebiliriz. Yani metin büyük ölçüde bu müjdeyi vermek için ağlama üzerinden bu bahse giriyor. Metinde kim konuşuyor deyince sanki Bediüzzaman Said Nursi'nin müjdesini verdiği günlerin ortaya çıkmaya başladığını önceden fark eden veya bunun için belki o kuluçkayla ne bileyim başağa yürüyen tohumlarla ilgilenmiş şey yapan o konumda biraz böyle bahçıvan, biraz böyle ne diyelim çiftçi nazarıyla, yani o işten mesul, o işlere göz kulak olan birisi üstada senin bahsettiğin şey oluyor, bak ben görüyorum, çevremde cereyan ediyor gibi bir şey söylüyor. Metnin muhatabı tabii ki yani biraz da hususen Risale-i Nur çevresinde bu bahar ne zaman başlayacak Said Nursi'nin bahsettiği gibi düşünen insanlarmış gibi gözüküyor. Çünkü hani vurgular çok bariz bir şekilde biraz daha bu dirilişi bekleyen insanları şey yapıyor. Ama yazar bir yandan da aslında onlar o gençler geldiler, o bahar gelmeye başladı. Biraz da onun için ağlıyoruz, biraz da rahmet yönüyle ağlıyoruz diye. Dolayısıyla muhatabı hem biraz bu bekleyiş içerisinde olan geniş ümmet diyelim veya geniş ümmet derken veya o camia açısından, hem de onun yani hani bu geldi, bu baharda siz de yerinizi alın der gibi dergi okuyucularına bu baharı müjdeleyen bir şey var. Metnin duygusu, hissiyatı nedir diye sorunca böyle sanki ızdırap, ağlama, hüzün, mücadele, kötü günler, işte şunlar bunlar gibi şeyler varken bütün bunların pozitif bir diriliş emaresi taşıması üzerine vurgu yapıyor. Bu işte biraz da Sızıntı dergisinin bu sayının içerisinde Kemal Gülen veya K. Gülen adıyla yazılan yazının da izah ediliyor. Yani sıkıntı, ızdırabın pozitif yönünde vurgulanıyor. Yani duygusu, hissiyatı hani böyle bir baharı müjdeleme, bütün zorluklarıyla beraber baharı müjdeleme hissiyatı var. Izdırap, ağlama, hüzün var ama yani bunları hep negatif değil pozitif de yorumladığını görüyoruz. Yazar bu metni kime yazdık diye sorunca yani iki tane sanki şey ortaya çıkıyor. Bir, sanki Bediüzzaman Said Nursi'ye biz geldik diyen bir gençler adına yazılmış bir şey var. İki, yani veya o müktesebata sahip çıkan bir şey var. İkincisi, o müktesebat üzerindeki tartışmada kendini konumlandırma var. Yani belki yani ne diyelim, belki o dönem Nur cemaatleri de birçok cemaat haline gelmiş Üstadın vefatının 20 yıl sonrasında. Orada neye, yani bu hareketin neye namzet olduğunu vurgulamaya çalışan bir şey var. Dolayısıyla sanki bir yanıyla Bediüzzaman Said Nursi'ye konuşuyor ama bir yanıyla da Nur cemaatinin kulaklarına hitap ediyor gibi düşünebiliriz yani. Hangi kelimeler öne çıkıyor? Ağlama, ızdırap, gözyaşı kelimeleri daha çok öne çıkıyor diye söylüyorum. Bunun haricinde metinde söylemeyen şeyler de var. Mesela nedir? İşte diyelim ki zaten bu ağlamayı dindirmek için yavru diye başladı. İşte ana yazısıyla devam etti. Batı hayranlığı, enkazlı hayranlığı üzerine, yani oranın çözüm olmayacağını söyledikten sonra sanki çözümü beklemesini şey yaparken birden bir baharın başladığını söylüyor ama hiçbir detaya, hiçbir şeye girmiyor. Yani o ağlama nasıl dindirilecek, nasıl faydalı bir ağlamaya çevrilecek gibi şey yapmıyor. Bu metinde vurguladığı şey daha ziyade o baharın başladığına dair bir müjde. İlerleyen yazılarda sanki o çözüm önerilerinden bahsedecek veya o ağlamayın nasıl dindirileceğinden bahsedecek gibi bir hava var. Öncesinde ve sonrasında ne oluyor yani metnin deyince işte burası ne derler, sağcıların ve solcuların birbirini öldürdüğü, gerçek dünyada böyle sıkıntıların yaşandığı, sağcıların kendi içerisinde veya dindarların aşırı politize olduğu, nur cemaatlerinin parça parça olduğu bir yerde işte bu ağlamayı dindirmek için yavru diye başlayıp yani gelecek neslin sıkıntılarını çözme iddiası veya amacıyla ortaya çıkıp işte bunun çaresi batıda değil diye bir enkaz hayranlığı üzerine bir yazı yazıp daha sonra vatana dair insanın sorumlulukları, yani vatanın yüzünün güldürülmesi, gelecek neslin sorunlarının çözülmesi gibi yazıları yazdıktan sonra Ağlamak hep kaderimiz oldu ama sanki bundan sonra müsbet ümit var, baharın gelişini ağlayacağız gibi bir ümit var, bir yazı var. Metnin bana söyledikleri kabaca bunlar. Umarım size de bir şeyler söylemiştir. Bundan sonraki yazılara da devam edeceğiz. Yine böyle mesela hani çözüm önerilerini beklerken daha sıra dışı bir yazı, asker yazısı geliyor mesela. O da çok ilginç. Biraz çünkü ülke darbe şeyine girmiş mi oluyor o dönem, tam emin değilim. Bir sonraki yazıda konuşacağımız mevzular. Ama ilginç bir serüvene dördüncü yazısıyla bu şekilde devam etmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.